Beni değil onu çekeceğim be.
Sen söyleyeceksin, konuşacaksın sen. Sen sunum
Başhekim o.
Sen konuşacaksın sonra Hüdayi zoom yapacak.
yapacaksın.
Sayın Başhekimi bugün Sirena'da gördük. Çok memnun olduk. Kendisi hoş sohbet.
Allah'ın inayetine
Arkadaşlarıyla, inayetiyle
Şimdi o öyle değil, kısaltıyor.
mazhar.
ne? Bilhassa mahsus olduk.
Hayır.
O kadar. Gerisini Hüdayi Bey'den dinleyelim.
Yarın konuşuyor.
Hüdayi Beyler, Hüdayi Üstad'dan.
Şimdi konuşsun bakalım.
Hüdayi, Başhekim Hüdayi Bey'den dinleyelim.
Başhekim Hüdayi Bey.
Allah
Allah söyletti seni Allah.
Oğlum bu iktidardan yine ben bir şey olmam.
başhekimlik,
Sen hiç olmazsa başhekim yardımcısı oldun be.
Ben istifa ettim o.
Ha bir dakika ya, sizin başhekim kulak burun boğazcıymış değil mi?
Tabii ya.
Adamı hiç tanıyan yok.
Adam yardımcısı.
Ben de dahil.
inayetleri olsun inşallah.
Ne yapayım ha?
Yardımcı.
İnşallah.
Başhekim yardımcısı.
Allah Allah, la ilahe illallah. Ne oluyor ya?
Biz ne olmuşuz lan?
Hayır şimdi o yakışık almaz.
La ilahe illallah Muhammeden
Şimdi burada biraz alkollüyüz ama kalbimiz bir.
Yardımcı. Başhekim muavini. Gitti tabii lan sonra.
Haluk kutlarım lan seni, aferin valla.
O ne ya?
Kalbimiz
Başhekim muavini değil misin sen?
Sertabip muavini olmuşsun.
Hadi canım sen de.
Vallahi değilim.
başhekimimizle.
Sertabip muavini olmuş Haluk Avuç.
Hayır değilim ya.
Sert tabii. Sert.
Yani şey yapıyor, inkar ediyor.
Ne başhekimi? Kim başhekim?
Kim inkar ediyor? Başhekimimiz beni kendine
Sen niye?
Başhekim adayı bu.
yardımcı almak istiyor belki.
Başhekim adayı burada.
Aday değil. O başhekim muavini oldu.
Hayır değilim ya.
Bak ben seni başhekim.
Ya oldu mu olmadı mı?
Başhekim muavini değil, sertabip muavini.
Oldum ama ayrıldım.
Abi bana ne canım ya?
Olur mu ya?
İki tane daha bira içtik mi Cumhurbaşkanı zaten AK Parti'de.
Hayır, benim başhekim adayım
Kaldır Hüdayi bira içmeden.
Hayır ya.
Sayın Hüdayi Genç.
Hayır abi, adam Sayın Cumhurbaşkanımızın.
Hak eder.
Cumhurbaşkanımız demeye başlıyor.
Hak eder. Layıktır, liyakatı var. Öyle değil mi?
Yok mu?
Var.
Daha ne o zaman?
Ahmetciğim,
Tamam.
Var.
Bağrımıza basıyoruz.
alakasız bir şey söyleyeceğim.
Yok mu?
Şu bira şişesini
Var.